Berhun. Burak'ın şutu. Emre İslam'ın bir müdahalesi var. Korner. Ufuk Tepegücü'nde topun başında Aliço vardı. Paslaşarak kullandılar. Bir top kaybı geldi. Top Musab'da. Musab'dan bir pas. Uzaklardan bir şut. Erdem son anda müdahale ediyor. Korner. Akın. Can. Can'dan çok güzel bir pas. Akın. Akın'ın dokunuşu direkten döndü top. Akın kaleciyle karşı karşıya vuruşunu da yaptı. Top direkten dönüyor. Şimdi Musab. Musab'dan pas geldi. Can plesesini attı gene Erdem. Kalesinde dikkatli. Şakir girdi son anda araya. Şimdi Efe ile atak tazeleyecek Ufuk Tepegücü. Aliço. Çok güzel bir pas. Burak. Çok kötü vurdu. Harika bir pasa. Çok kötü bir vuruş Burak'tan. Berhun. Burak. Burak'ın pası Şakir'le. En geride Şakir oyun kuruyor. Efe ile oynadı. Efe de topla beraber kendi yer alanına döndü. Aliço'nun pası. Top bir anda Furkan'ın önünde kaldı. Furkan dokunamadı. Top kaleci Emre Arslanboğa'da. Ercan. Musab. Musab'ın pası tekrardan en geriye Emre. Emre'den Akın. Akın. Can Talay düşüncesi. Can bu topu beklemiyordu. Top Şakir'de kaldı. Şakir. En terste Efe bomboş. Efe. Yerden ortası Emre. Emre İslam. Harika bir pas. Şimdi Akın çıkarttı. Mert Talay. Erdem Habib. Geçit vermiyor Erdem Habib. Efe. Ercan'la birebir oynuyor Efe. Burak kurtardı oradan topu. İkinci rakibinden de kurtardı. Faul. Emre İslam. Burak. Burak'tan Berhun. Aliko. Şakir. Plesesini attı. Yandan out. Ercan uzun oynadı. Oynadığı noktada Aliko var.
Berhun tekrardan Aliko.
Ali ters ters.
Berhun ortasını açtı, yerde Furkan vardı. Furkan topa dokundu ama bu dokunuş yeterli olmadı Emre. Emre'nin sert şutu üstten out. Burak. Şakir. Şakir'in pası hatalı. Musab. Musab'dan bir pas. Emre'ye doğru. Şimdi top Şakir'in önünde kaldı. Şakir'in sert şutu yandan out. Şakir. Şakir'den Efe. Musab girdi araya. Top Ercan'da. Ercan Şenkal topu çıkartmak istiyor. Top Efe'nin önünde kaldı. Şimdi Efe pasını verdiği yerde Akın var. Şimdi kontra atak şansı Ankara Gücü için. Musab dışarıya çıkarttı İlgen. Sert şutu yandan out. Aliko, Aliko'dan Efe tekrardan aldı Aliko. Şut şansını da yakaladı Aliko'nun şutu Mehmet Navruz. Kalesinde dikkatli. Top tekrardan Aliko'nun önünde Berhun. Berhun'dan Şakir topu kaldırdı. Kaldırdığı noktada Emre İslam vardı. Kafasıyla indirdi Emre. Akın topu terse gönderince top Şakir'de kaldı. Şakir terste Berhun'a doğru harika bir top.
Yapma.
Berhun topu iyi kullanamıyor, out. Emre Furkan'dan kurtardı topu. Şimdi diğer Emre'ye attı. Emre'den en tersi Ercan. Ercan Şenkal. Şutu üstten out. Şakir. Efe. Efe'den Aliko. Aliko harika bir pas. Yalnız Efe'nin arkasına düştü top. Akın. Akın'dan Musab. Şut şansını yakaladı Musab. Burak kapattı. Şimdi kontra atak şansı Ufuk Tepegücü için. Burak çok güzel kurtardı rakibinden. Burak Emre'yi de yatırdı. Burak çok güzel kurtardı topu. Burak'ın şutu Mehmet. Dönen top. Aliko. Şut şansı tanımıyorlar. Emre topu doldurdu. Doldurduğu noktada Akın vardı. Akın'ın kafa vuruşu filelerde. Akın. Kaleciyi geçmekte zorlanıyordu Ankara Gücü takımı. Akın'ın kafa vuruşuyla skor 1-0'a geliyor.
Şakir uzun bir top Efe'ye doğru. Emre kafayla karşıladı. Musab indirdi Ercan'a. Ercan tekrardan bir orta şansı. Şakir, İlgen direkt kaleye giden top direkten döndü. Out. Şakir. Şakir şutunu attı Mehmet kalesinde dikkatli. Berhun kullanacak korneri. Berhun yerden Aliko'ya doğru ve hakem bu kornerden sonra ilk yarıyı bitirdi. Musab. Akın düşüncesi, Berhun girdi araya. Berhun. Şakir. Efe. Emre'den Akın şut şansını yakaladı Akın. Sert şutunu attı. Erdem Habib kalesinde dikkatli. Ankaraöcü takımında topun başında Burak, Musab ve İlgen vardı. Emre'nin şutu direğin yanından out'a çıkıyor. Şimdi hızlı başladı. Ufuk Tepegücü Şakir. Şakir topu kaldırınca top bir anda Berhun'un şutu Mehmet Navruz kalesinde dikkatli. Efe. Efe ortası en dışa Burak'a düşündü. Burak kendi yalanın hemen önünde topu kaptı.
Emre atsam önünde dur.
Şakir sert şutu. Out. Efe tek başına ilerliyor Efe çizgide. Emre kapattı Efe'yi. Şimdi Ercan. Ercan'ın pası Musab. Musab.
Emre açıl sen Emre.
Akın. İlgen. İlgen'e çarpan top Berhun'da kalmıştı. Şimdi Burak. Burak'ın pası geçmedi. Kontratak şansı mı? Musab harika kurtardı topu Musab. Berhun'u da yatırdı. Pasını atabilse çok tehlikeli olacak ama son anda girdi kademeye defans. Emre gene bir uzun top. Top Musab'ın önünde kalmıştı. Musab Akın'a çıkarttı. Akın çok sert bir şut çıkarttı ama üstten out. Aliko. Süratlen de Aliko çok da güzel kurtardı topu. Emre girdi kademeye. Faul.
Efe çok güzel kurtardı topu oradan Efe. Pasını da verdi Burak. Burak. Güzel yatırdı Emre'yi Burak. Pasını da verdi. Furkan'ın ortası çok kötü, out. Aliko, Berhun. Berhun'dan Şakir. Efe. Berhun direkt kaleye, son anda Mehmet. Furkan ortalayacak. Ufuktepe gücünde Furkan. Furkan'ın ortası. Şakir bomboştu. Kafayı da vurabildi ama kaleye doğru değil. Out. Emre. Gene bir uzun top. Şakir İlge'nin yükselmesine izin vermedi. Şimdi Aliko. Aliko'dan Efe atladı. Berhun bindirme yapıyor Berhun. En terste Furkan düşüncesi. Furkan o topu yakalayabildi. Korner. Furkan Köse kullanacak köşe vuruşunu. Furkan iyi kaldırdı Şakir. Boy avantajını iyi kullanıyor ama vurduğu kafalar bir türlü kaleyi bulmuyor Şakir'in. Burak'tan Şakir'e, en geride Şakir oyun kuracak Ufuktepe gücünde. Tekrardan Burak'a bıraktı topu. Burak direkt kaleye. Mehmet Davruz bir an göremedi topu. Ama kornere çelmeyi başardı. Köşe vuruşunun başında Furkan Köse var. Furkan'ın ortası Şakir'e doğru. Şakir çok güzel önüne aldı. Plasesini de attı. Çizgide Ercan. Korner. Ercan. Plasesi. Korner. Efe'nin şutunu Emre karşılamıştı. Efe şutunu attı. Baraja çarptı top. Aliko terse Şakir düşüncesi. Musabkir yanlış yere indirdi. Hakem oyna dedi. Şimdi Erdem Habib. Erdem ortası. Berhun kafayla dokundu ama Mehmet Davruz'un çıkışı yerindeydi. Aliko, Aliko'dan Burak. Burak. Ercan Şenkal. Ercan. Ercan'ın pası geçmedi. Aliko şimdi hızla rakip alana yerleşti Aliko. Aliko'dan Şakir. Şakir'den Aliko. Aliko çok güzel çıkmıştı oradan. Şutunu kesti Emre. Şimdi kontratak şansı Ankaracı. Ercan, Musab düşüncesi Erdem Habib. Topu uzaklaştırdı. Efe. Burak'ın kafası olmadı. Ercan.
Erdem, Furkan. Furkan'ın pası. Aliko, Efe. Şakir çıkarttı Aliko'ya. Aliko, Furkan. Çok da güzel bir pas. Aliko son anda kayarak bir müdahale Akın'dan. Korner.
Aferin.
İlgen kaldırdı Musab'a doğru. Berhun Çayan kafayla indirdi. İndirdiği noktada Emre var. Emre tersi Akın.
Hadi lan ah be.
Berhun çizgide tuttu topu Akın. Şutu çok kötü. Out. Şakir, Burak. Burak'ın şutu iyi değil. Out. Aliko. Aliko'dan Şakir düşüncesiyle top kaybını tekrardan kazandırdı Şakir takımına. Şakir çok da güzel kurtardı. Şakir'in şutu yandan out. Emre. Musab. Efe Aliko ile oynadı. Aliko Emre'yi geçemedi. İlgen de kaldı top. İlgen. İlgen'in sert şutu Erdem. Emre uzun oynuyor. İlgen. Dışarı çıkarttı Musab. Musab. Furkan. Furkan. Efe. Efe'nin ortası Şakir. Korner. Bir orta. Emre topu uzaklaştırdı. Uzaklaştırdığı noktada İlgen ve Berhun var. Berhun aldı atak tazeleyecek şimdi Ufuk Tepegücü Berhun. Aliko. Aliko kurtardı topu. Şutunu attığı yerde Emre kapattı. Şimdi kontra atak şansı Ankara takımı için. İlgen. İlgen kurtardı topu. İlgen'in ortası Ercan. Ercan Şahinkal bu golle takımını rahatlatıyor.
Burak. Şakir. Çok da güzel kurtardı Şakir. İkinciden de kurtardı. Şutunu attı. Kademede Emre. Şakir şutunu attı. İlgen'e çarptı top. Top tekrardan Şakir'in önünde. Şakir. En terse orada Emre var. Emre topu uzaklaştırdı. Burak indirdi topu. Burak. Emre'den kurtardı topu Burak. Çok güzel kademe yapıyor bugün. Ankaraöcü takımı Musab. Berhun. Berhun'dan en tersi Efe. Aliko. Aliko'dan Efe. Tekrardan Aliko. Aliko topu önünde buldu. Kaleciyi de yatırdı ama. İyi bir vuruş çıkartamadı. Korner. Şakir çok ince bir dokunuş yapmıştı. Direğin yanından avuta çıktı top. Aliko. Aliko'nun pasını Ercan kesti. Ercan Şenkal. Ercan'dan İlgen. Topu rahatlattı İlgen. Akın, Ercan düşüncesi Erdem abi. Şakir, Şakir'in pası Furkan. Top filelerde. Furkan. İlgen. Stand out. Emre kaldırdı. Kaldırdığı yerde Burak vardı. Burak'tan Aliko. İlgen baskı yapıyor Aliko'ya. Aliko'dan attığı noktada kimse yok. Ercan. Engeli Emre. Ve hakem müsabakanın son düdüğünü çaldı. Ankaraöcü takımı sahadan 2-1 üstün ayrılıyor.